Bandırmalı hemşerilerimizin, ülkemizin ve milletimizin Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan bayramının Bandırmamıza, milletimize, birlik ve beraberliğimize, güzelliklerimize, güzel şeyleri paylaşmamıza, dostluklara vesile olmasına e, sebebiyet vermesini diliyorum. Eğer varsa ufak tefek kırgınlıklar veya gönül hoşnutsuzlukları, bunların da bayram vesilesiyle aramızdan yok olmasını, güzellikleri paylaşmanın insanlık gereği olduğunu ve bayramların bize tekrar insan olmanın, insan olmanın erdemini hatırlamanın ve bunu yaşamanın günlerinin vesilesi olmasını diliyorum. Bu vesileyle sizlerin ve basınımız aracılığıyla gelecek bayramlara, günlerimizin mutlu, sağlıklı ve huzur bir şekilde geçmesini, gelecek bayramların geçmiş bayramlarımızdan daha iyi olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.